Asel anneciğim, ben sana çikolata almıştım. Senin çikolatan nereye gitti? Sen gördün mü çikolatanı? Allah Allah, bak bakalım nerelere gitmiş olabilir?
O zaman bakalım. O
Bakalım anneciğim, hadi bakalım. Hadi arayalım bakalım. Aa, Barbie evinin içinde olabilir mi acaba? Barbie evinin içine bak anneciğim, belki oradadır. Yok mu? Allah Allah. Arkadaşlar ben az önce Asel'e çikolata verdim ama Asel'in çikolatası kaybolmuş.
Aa, bu ne?
O ne anneciğim?
Aa.
Onun içinde olabilir mi? Bak bakalım onun içinde var mı? Yok mu?
Hayır.
Allah Allah. Ama ben buraya koymuştum anneciğim. Tam buraya koymuştum. Arkadaşlar Asel'in Ozmo çikolatası kayıp. Nerede acaba? Filine sor bakalım. Filin görmüş mü?
Hiç. Eee, tabii çok ben gördüm mü? Hayır, görmedim.
Pembe fil. Asel'in çikolatasını gördün mü? Hayır görmemiş. Anne. E, anneciğim fil de görmemiş. Ne yapacağız şimdi?
Ama korkuyorum.
Barbie evin içine baktın mı iyice? Barbie evin içinde yok mu? Bak iyice anneciğim kapılarına. Allah Allah. Pepe. Asel'in çikolatasını gördün mü?
Anne.
Anneciğim Asel.
Bak.
Pepe de görmemiş. Bakayım kutunun içinde mi? Allah Allah. E ne yapacağız kızım?
Neredesin?
Çikolata neredesin? Pepelerine de sordum. Bir kuzulara sor bakalım. Kuzuna sor. Biliyor muymuş?
Korkuyorum.
Kuzucuk.
Sen e, benim çorabı ya da olduğunu biliyor mu? Hayır, bilmiyor.
O da bilmiyormuş anneciğim. Ayşe'ye soralım. Ayşe.
Anne, e, tabii çorabı gördün mü?
Hayır görmedim Asel Sahra. Köpek.
O, onu görmemiş.
Köpek anneciğim, köpeğe sor.
Tabii sen gördün mü? Hayır, ben de görmedim.
O da görmemiş.
E, bahçe kediyi koyuyor koyalım.
Ee, kediye de soralım. Belki kedi görmüştür.
Bahçe kedi. E, sen baba neredeydi? Tanımadın mı?
Hayır görmedim. E, o da görmemiş anneciğim. Ne olacak? Nereden bulacağız biz bu çikolatayı? Çikolata yok olmuş.
Ben, ben belki yakın odasında.
Hayır, yatak odasında değildir bence. Bence senin odandadır. İyice bak bakalım etrafa.
Ama bunlara bak.
Diğer farkındaysan burada iki tane Pepe var. Pepe'nin bir tanesi yok anneciğim. O zaman Pepe'nin birisi aldı çikolatayı. Pepe. Alalım Pepe'leri buraya bakalım. Koyalım Pepe'leri önüne. Pepe, çikolata nerede gördünüz mü? Sor bakalım anneciğim, bana cevap verme.
Hayır, hayır.
E, görmediyseniz kardeşiniz nerede sizin?
Evet, onu da çağırdılar.
Pepe'nin kardeşi nerede acaba? Ne oldu?
Anne, kıyı var.
Yukarıya nereye bakayım? Nereye bakayım?
Anne bak. Kapıcına.
Yaramaz Pepe seni. Oraya nasıl çıktın? E nasıl alacağız Pepe'yi oradan? Asel.
Anne.
Çok yüksekte kalmış.
Evet.
Aa, senin şu tabureni getir de ben alayım bari. Benim boyum ah, yetmiyor oraya. Bak alamıyorum. Alamadın mı? Dur ben yardım edeyim sana. Çekil bakalım.
Anne sandalye çık.
Tam sandalyeye çıkayım. Seni yaramaz Pepe. Hii, çikolatan da buradaymış Asel Sahra. Bak Ozma çikolatan buradaymış. Pepe almış. Pepe.
Bak bak. Yavru bulduk.
Pepeciğim sen niye yaramazlık yapıp Asel Sahra'nın çikolatasını alıyorsun? Çok ayıp değil mi?
Ama ama ben küçüktüm, ben almadım.
O almış anneciğim ama. Sor bakalım. Pepe.
Uyku.
Hayır bir sor bakalım. Hayır sor, şuraya geç bakalım. Pepeciğim de çikolatamı neden aldın de.
Önce çünkü neden aldı?
Neden almış? Cevap veriyor mu?
Ay ben ben kaldım.
Yanlışlıkla mı almış?
Evet.
Bak sen ya. Tamam anneciğim yanlışlıkla diyorsa yanlışlıkla almıştır o zaman. O Pepe'ye bir daha de ki insanların eşyaları izinsiz bir şekilde alınmaz. Bir daha benim çikolatamı alma de.
Tamam. Anne baktım bebeğe.
Ne oldu Asel?
Uyku.
Sen hasta mı oldun? Bakayım ateşin var mı? Dur bakalım. Hii, Asel çok hasta olmuş. Dur hemen doktoru arıyoruz. Alo doktor hanım. Alo.
Alo.
Benim kızım çok hasta olmuş. Acil buraya gelir misiniz? Tamam bekliyoruz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ben şimdi doktoru aradım. Doktor geliyor. Ay doktor geliyor. Asel doktor geldi.
Ne oldu?
Doktor geldi. Benim kızımın çok ateşi var doktor hanım. İğne yapılması gerekiyor herhalde. Değil mi anneciğim? Evet şimdi doktor sana iğne yapacak, tamam mı anneciğim?
Doktor
Sen sonra iyileşeceksin.
Doktor.
Evet doktor hanım malzemelerini çıkartıyor. İlk ateşini ölçün doktor hanım. Ondan sonra bakın öksürsün. Değil mi anneciğim? Öksür bakalım.
Öksür anneciğim. Öksürmüyor doktor hanım. Siz, siz öksürün.
Öp.
Ay öksür.
Tekrar. Tekrar.
Çok mu hasta doktor hanım? Ay çok hasta olmuş. Bence ateşine de bir bakın. Ateşi de çok vardı. Ay doktor hanımın işine karışmayayım ama çok hasta benim kızım.
Tamam.
Hmm, ateş ölçerimiz. Ateş ölçerimiz bu galiba. Ha, hadi anneciğim ateşini de ölçsün doktor hanım. Yat bakalım. Aferin sana.
Aç ağzını.
Aç ağzını anneciğim.
Kapat. Bunun çok ateşi var.
Hmm, çok ateşin varmış. Hemen iğne yapalım.
İğne burada.
Poposunu döndü Asel. Şimdi poposundan iğne gelecek. Yapın bakalım. İğne yapın.
Korkar mı iğneden?
Hiç bilmiyorum. Bence kendisine sor. Asel'e soralım. Asel?
Korkuyor musun iğneden?
Korkmuyor musun iğneden? Korkmuyor musun? Korkmuyormuş benim kızım doktor hanım iğneden.
Tamam, o zaman ben ona bir tane iğne yapıyorum.
Tamam, siz iğnesini yapın. Hii, Asel hiç korkmadı. Aferin sana. Bakalım iyileşmiş mi Asel? İyileştin mi anneciğim? Aa, aa nereye gidiyorsun?
İyileşmiş, hareketlendi. Dışarı çıktı.
Aa, iyileşince gitti. Tamam doktor hanım, sizinle işimiz bitti. Artık gidebilirsiniz.
Kulağına bakacak.
Aa kulağım. Asel buraya gelir misin? Doktor kulağına bakacakmış.
Ve ve dizlerine böyle böyle
Kulağına bakmayı unutmuş. Dizlerine de bakacakmış. Gel anneciğim. Yat yatağına.
kulağına bakalım.
Kulağını da göster ablaya. Hı, göster doktor ablaya kulağını da. Aç kulağını. Hı. Evet, saçımızı düzeltelim.
Tertemiz.
Tertemiz mi? Diğerine de bakın doktor hanım.
Bu biraz kirli.
Aa, biraz kirlenmiş mi kulağımız? O zaman doktor gidince Asel'in kulağını temizleriz. Şimdi doktor senin dizlerine de baksın. Acıların var mı, ağrıların var mı diye anneciğim.
Böyle.
Doktor abla nasıl istiyorsa öyle yap anneciğim. Oo. Acıyor mu annem? Acımıyor mu? Doktorun eli o zaman çok hafif.
Tamam, kızım iyileşti.
<gasps> Teşekkür et anneciğim doktor ablaya. Geldi seni iyileştirdi. Sarıl doktor ablaya. Aferin sana.